Zamanımızda din ve devlet düşmanları tarafından en fazla tenkide uğrayan ve bir o kadar da insaflı, dindar ve vatanperver insanlar tarafından sevilen iki kişi söyleyiniz denilse, hiç şüphesiz Sultan ikinci. Abdülhamid ile Bediüzzaman Said Nursi'nin isimleri ön plana çıkacaktır. Çünkü müsbet çevre Sultan Abdülhamid'e Ulu Hakan ve Bediüzzaman'a büyük mütefekkir, hatta müceddit diyerek hürmet ederken, menfi çevre Abdülhamid'e Kızıl Sultan ve Said Nursi'ye mürteci, vatan haini diyecek kadar kötülemektedir. Kaderin garip bir tecellisidir ki, din ve vatan düşmanlarının en fazla vurmaya çalıştığı bu iki mübarek şahsiyeti, birileri suni ve art niyetli yorum ve yalanlarla birbirlerine karşıymış ve hatta düşmanmış gibi göstermeye, böylece maneviyat cephesini zayıflatmaya çalışıyorlar. Bizler bu videoyla bu meseleyi aydınlatmaya ve aynı ideal ve kaderi paylaşan samimi vatan evlatlarını bilgilendirmeye çalışacağız. Bizler bu meselede evvela Bediüzzaman'ın meşrutiyet döneminde yazdığı nutuk, makale ve eserlerine, sonra o zamanın sultana yakın olan Tahsin Paşa ve İbnül Emin Mahmud Kemal gibi bazı mühim şahsiyetlerin hatıra ve makalelerine müracaat edeceğiz. Bu tahlilde başkalarının delilsiz iddialarına, zihniyet ve hayalhanesindeki tasavvuruna göre değil, aksine Bediüzzaman'ın bizzat kendi eserlerinden Sultan Abdülhamid'e karşı tutum ve düşüncelerinin hakikatini öğrenmeye çalışacağız. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Van Valisi Tahir Paşa, Üstad Bediüzzaman'a gazetede bir haber gösterir. Haber şu idi.
İngiliz Sömürgeler Bakanı Avam Kamarası'nda elindeki Kur'an'ı göstererek şöyle seslendi. Bu Kur'an Müslümanların elinde kaldıkça biz onlara hakiki hakim olamayız. Ya Kur'an'ı ortadan kaldırmalıyız veya onları Kur'an'dan soğutmalıyız.
İşte bu haber Bediüzzaman'ın ruhunda muazzam bir heyecan oluşturur ve şöyle der.
Kur'an'ın sönmez ve söndürülemez bir güneş olduğunu bütün dünyaya ispat edeceğim. Allah şahit olsun ki ispat edeceğim.
İşte bu heyecan ve saikle Kur'an ilmine ciddi çalışmaya başlar.
Allah'ım.
Bir zaman sonra Van Valisi Tahir Paşa'nın teklifiyle Medresetü Zehra ismini verdiği üniversitesinin projesini sultana anlatmak niyetiyle İstanbul'a gelir.
Bu üniversitede akıl ve kalbi aydınlatacak olan dini ve fenni ilimleri beraber okutmayı planlamıştı. Bu medrese harici alemden İslam'a girmeye hazırlanan ateizm, deizm, Darwinizm gibi dinsizlik akımlarını, ayrıca dahilden yayılmaya başlayan Şiilik, Vahhabilik ve ırkçılık gibi tehlikeleri savacak zırh ve kalkan konumunda bir misyon taşımaktaydı. Bediüzzaman bu safi ve hayırlı niyet ile İstanbul'a gelirken kendisini ciddi bir sürpriz beklemektedir. İstanbul'daki siyasi kararsızlık, Hafiye Teşkilatı'nın ciddi baskısı, insanların hürriyet arayışı ve bu zeminden istifade etmek isteyen art niyetli teşekküllerin gittikçe güç kazanmaları padişaha ulaşma noktasında ciddi engeller oluşturuyordu. Bu zamanın özel bir durumu da on dört yıl boyunca Mabeyn başkatipliği yapmış ve sultanın özel bilgilerine vakıf olan Tahsin Paşa'nın ifadesiyle yurt dışından ithal edilen gazetelerin yasaklanması ve yurt içinde yayınlanacak gazete ve kitapların ciddi bir sansürden geçirilip öylece neşrine izin verilmesiydi. Bu nedenle adeta kimsenin sesinin çıkmadığı ve susturulduğu bir dönemde İstanbul'a gelmiş oluyordu. Bu dönemde insanlar maruz kaldıkları istibdat vasıtasıyla ölü gibi sessiz ve hareketsiz görünümdeydi. Fakat içten içe feryat edip bir çıkış yolu ararlardı. Bazı yazarlar o zamanın vaziyetini hastayı mikroptan kurtarmak isterken havasızlıktan boğan bir sistem olarak tanımlıyordu. otuz üç yıl boyunca hükümet kaleminde görev yapmış ve on altı sadrazamın mahiyetinde çalışmış İbnül Emin Mahmud Kemal İnal, iki resmi daire arasında yapılan yazışmaların dahi bu maksatla görevlendirilmiş elemanlarca tetkikten geçirildiğini ifade etmektedir. Yine İbnül Emin Mahmud Kemal Efendi, Meşrutiyetten evvel Sultan ikinci. Abdülhamid'in vaziyetini şöyle özetlemektedir. Padişahın tahta çıktığı bin sekiz yüz yetmiş altı yıllarında serbestçe halk ile temas ediyor ve hürriyetçi yazarlarla fikir alışverişinde bulunuyordu. Daha sonra fesatçı telkinat ve haberlerle adeta sarayda kendisini hapsetti ve sadece yakınlarıyla görüşmeye başladı. Cuma günleri sarayın önündeki camiye senede bir defa Hırkayı Saadet ziyaretine ve iki defa da bayram alayına çıkabildiği halde mel'un ve alçak insanlar onlara dahi mani olmaya çalışıyorlardı.
Tahsin Paşa da bu konuda padişah ile milletin bir araya gelme durumu bayram namazlarıyla cuma selamlıklarından ibarettiği bilgisini vermektedir. Bu durumda Bediüzzaman Hazretleri padişahla görüşme noktasında maalesef herhangi bir vasıta bulamadı. Hatta kendisini sorgulayan Emniyet Genel Müdürü'ne verdiği cevaplardan dolayı tımarhaneye bile gönderildi. Üstad Bediüzzaman Hazretleri ömrü boyunca din namına tevhid sancağının savunucusu ve hamisi olan Osmanlı Devleti'nin ayakta kalması için çalışmış, bu uğurda çalmadık kapı, girilmedik sıkıntı bırakmamıştır. Yazdığı eserler, kurmak istediği medresenin misyonu, Cihan Harbi'nde talebelerini toplayıp milis kuvveti olarak savaşa katılması ve bu uğurda esir düşmesi, yetiştirdiği talebelerin müsbet hareket anlayışı ve milletin imanı için hizmet aşkı taşımaları bu idealinin samimiyetine bir değil binler delil hükmündedir. İstanbul'a geliş sebebi de yine Osmanlı'yı adım adım ölüme götüren hastalıklara bir ilaç bulmaya çalışmaktı. Burada yeri gelmişken bir şeyi ifade etmekte mecburiyet hissediyorum. O da şudur. Bediüzzaman hürriyetin ilanında bazılarının iddia ettiği gibi Selanik'te değil İstanbul'da bulunuyordu. Ve ilk nutkunu da Ayasofya Camii'nde vermiştir. İkinci Meşrutiyetin ilanından sonra Tahsin Paşa'nın yerine Mabeyn Başkatipliğine atanan Ali Cevat Bey, Sultan Abdülhamid'in zaten ben Avrupa ortasında bulunan bir devletin idare-i mutlaka ile idaresinin mümkün olamayacağını biliyordum sözünü nakleder ki, bu da ayakta kalmanın bir sebebi ve kaçınılmaz gerçeği olarak meşrutiyetin görüldüğünün bir vesikasıydı. Bediüzzaman meşrutiyeti İslam namına istemiş. Şeriatı meşrutiyet kuvvetiyle i'la, yüceltme ve meşrutiyeti şeriat kuvvetiyle ibka, yaşatma şeklinde ifade ettiği bir anlayışa sahipti. Çünkü o, milletin kalp hastalığı zaafı diyanettir diyerek dinin rahatça yaşanmasını da meşrutiyette görüyordu. Verdiği bir nutkunda ittihatçılara seslenerek sefahet ve lauballiklerin bu kazanımları tekrar kaybetmeye vesile olabileceğini şöyle ihtar eder. Ey hamiyetli ihvan-ı vatan! İsrafat ve hilaf-ı şeriat ve lezaiz-i nameşruva ile tekrar ihya etmeyiniz.
Bediüzzaman, kaç defa büyük içtimalarda heyecanları hissettim, korktum ki avam-ı nas siyasete karışmakla asayişi ihlal etsinler. Bayezid'de talebenin içtimaında ve Ayasofya Mevlidinde ve Ferah Tiyatrosu'ndaki heyecana yetiştim. Bir derece heyecanı teskin ettim. Yoksa bir fırtına daha olacaktı. Bu sayılanların sadece bir tanesine göz atalım. Mizan gazetesi sahibi Mizancı Murat, Ferah Tiyatrosu'nda çok heyecanlı bir konferans verdiği bir zamanda ağır ve hakaretli bir üslup kullandığından salondan kendisine hakaretler yükselmeye başlar. Ortalık çok sıkıntılı ve kargaşa çıkarsa büyük ihtimalle ortalık fena karışacağı bir anda Bediüzzaman sahneye çıkar. Terbiye sınırlarını aşmanın yanlışlığını anlatır. Ayetler ve hadisler okur, İslam tarihinden, Peygamber-i Zişan'ın aleyhissalatu vesselam müşaverelerinden örnekler verir. Onlara terbiye ve nezaketle dağılmayı anlatır. Böylece bir fitnenin yakılan fitilini söndürür. Doğudaki aşiretleri ve İstanbul'daki işçi ve hammalları ortalığı karıştırmak için kullanmaya çalışanlara karşı Kürdistan ulema ve meşayih ve rüesa ve efradına meşrutiyete dair telkinatıdır başlıklı yazısında Sultan Abdülhamid için şöyle diyor. Şimdi de padişah yine size imamdır. İktida ediniz ki o ömrü ebediye mazhar olan marifet ve adaletiyle milletini idare edecek. Elhasıl Efendimiz Sultan Abdülhamid o kadar haşmetli ağalık kürkünü milletine bağışladı. Siz de o eski ve köhneleşmiş ağalık libasını bir hulle-i adalete tebdil ediniz. Başka bir nutukta Türkler bizim aklımız, biz de onların kuvveti. Mecmuumuz bir iyi insan oluruz. Hotserane yapmayacağız, kafamıza göre hareket etmeyeceğiz. Bu azmimizle başka unsurlara dersi ibret vereceğiz. İyi evlat böyle olur. Hem de istibdat zamanında bir batman itaat etmişsek, şimdi on batman itaat ve ittihat lazımdır. yirmi üç Mart bin dokuz yüz dokuzda Bediüzzaman'ın Sultan'a açık mektup tarzında gazetelerde yayınladığı Dağ meyvesi acı da olsa devadır başlıklı makalesinde Hilafete dair bir rüyadır. Alem-i menamda padişahı gördüm. Dedim sen zekatül ömrü Ömer-i Sani, Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz mesleğinde sarf et. Ta ki meşrutiyet riyasetine lazım ve biatın manası olan teveccüh-ü umumiyeyi kazanasın. O dedi nasıl yapacağım? Bediüzzaman özetle Yıldız Sarayı'nda çöreklenmiş paşaları değiştir. Çünkü onlar senin hilafet makamının adına zebani gibi millete zulüm etmeye, halkı tazip etmeye alışkındırlar. Onları def et ve yerlerine hakikatlı, yüksek devlet ve din adamları yerleştir. Böylelikle Yıldız Sarayı'nı ilim, irfan ve adalet saçan bir üniversiteye çevirir. Böylece halifeliğe yakışır bir vaziyet sağlanmakla milletin size ciddi itimadı artar. Bunun yanında ne kadar servet ve iktidarın varsa milletin kalp hastalığı gibi olan zaaf-ı diyaneti ve kafa hastalığı olan cehaleti tedavi etmeye sarf eyle. İşte bu hakikatlı sözler Bediüzzaman'ın Osmanlı hanedanına ve halifelik makamına karşı ne kadar muhabbetli ve hürmetli ve samimi olduğunu göstermeye kafidir. otuz bir Mart hadisesinde junta yönetiminin şerrinden kendini kurtarmak isteyen herkes, günah keçisi kabilinden Sultan Abdülhamid'e yüklenmeye ve kendi günahlarını da ona yüklemeye çalıştığı o puslu ortamda Bediüzzaman kendisinden evvel asılmış hocaların sallandırıldığı bir zamanda bütün hataların ona verilmemesi gerektiğini darbeci komitenin önünde şöyle ortaya koyar. Şedid bir istibdat ve tahakküm, cehalet cihetiyle şimdi hüküm fermadır. Güya istibdat ve hafiyelik tenasüh etmiş, beden değiştirmiş. Ve maksat da Sultan Abdülhamid'den istirdadı hürriyet, hürriyeti almak değilmiş. Belki hafif ve az istibdadı şiddetli ve kesretli yapmakmış. Aslında kimin ne olduğunu ve Sultan Abdülhamid'e karşı içinde nasıl hisler taşıdığını öğrenmek isteyenler, turnusol kağıdı hükmündeki otuz bir Mart olayları münasebetiyle kurulan mahkemede ona karşı söylenen ifadelere baksınlar. Zira Abdülhamid'i çok sevdiğini iddia edenlerin mahkeme karşısında onu nasıl kötüledikleri, Bediüzzaman'ın ise meşrutiyetten evvelki istibdat döneminin bütün hatalarını kendisine vermenin bir cerbezeden ibaret olduğunu ve onun istibdat dönemi şimdikine göre çok daha hafif kaldığını haykırması davamıza güzel bir delildir.
Bediüzzaman Sultan Abdülhamid'in hürriyeti kansız kabul ettiği için büyük bir şefkat örneği gösterdiğini, hüsnü niyeti gösterir bir şefkatle, meşrutiyeti kansız kabul ettiğin gibi ifadeleriyle ortaya koyar. Sultan Abdülhamid aynı şefkatli hareketi de otuz bir Mart hadisesinde İstanbul'u yağma eden ve padişaha hakaret eden hareket ordusuna mukabele edilmesi yolunda kendisine yalvaran paşa ve zabitlere, "Paşalar, ben halife-i İslam'ım, Müslümanı Müslümana kırdıramam" demiştir. İşte bu değerlendirmeyle Bediüzzaman, Sultan Abdülhamid'in şefkatli ve şahsiyetli bir İslam halifesi olduğunu ve Hazreti Osman radıyallahu anh'a benzer bir tarzda elinde gücü, kuvveti, askeri varken onun merhamet ve şefkati kan dökülmeye rıza göstermediğini ortaya koyuyordu. Tahsin Paşa, sultanın da meşrutiyeti suyun akıntısına bırakmalıyız ifadesiyle karşıladığını ifade eder. Bediüzzaman, hürriyetten hemen sonraki nutkunda sultan için şu ifadeleri kullanır. Yaşasın yaraları tedavi etmek fikrinde olan halife-i peygamber. Bediüzzaman, Sultan Abdülhamid'in istibdada iradesiyle değil, ortamdan dolayı mecbur kaldığını şöyle ilan eder. İşte yahu Sultan Abdülhamid'in mecbur olduğu istibdadını hürriyet zanneden ve Kanun-u Esasi'nin müsemmasız isminden ürken adamın sözünde ne kıymet olur? Bediüzzaman, Kur'an'ın bu zaman hadiselerine işari manada bakan ayetleri bin dokuz yüz otuz altıda tefsir ve telif ettiği birinci şuada Sultan Abdülaziz ve Sultan Abdülhamid'in gelen fitnenin önünde bir bent gibi durduklarına dair ayette bir ima olduğunu şöyle izah eder. Alemi İslam için en dehşetli asır altıncı asır ile Hülagü fitnesi ve on üçüncü asrın ahiri ve on dördüncü asır ile harbi umumi fitneleri ve neticeleri olduğu münasebetiyle bu cümle makamı ebcediyle altıncı asra ve evvelki cümle gibi El-Azizul Hamid kelimeleriyle bu asra Sultan Abdülaziz ve Sultan Abdülhamid devirlerine ima eder.
Aldanmış veya art niyetli bazı kişiler bilerek veya bilmeyerek bu yangının alevlenmesi namına ortaya asılsız ve mesnetsiz bazı iddialar atarak safi zihinleri maalesef bulandırıyorlar. Bunlar çoktur. Lakin biz mühim gördüğümüz bazılarına cevap vermeye çalışacağız. Birilerinin iddiasına göre meşrutiyetten evvel Bediüzzaman güya bir konferans vermiş ve konferansta Sultan Abdülhamid'e hücum etmiş. Nedir o? Koca bir sarayı yalnız başına işgal etmiş. Çıksın oradan, ben orayı mektep yapacağım demiş. Polisler bunu almışlar, herhalde aklında zoru var diye tımarhaneye götürmüşler dediğini naklederler. En evvel şunu ifade edelim ki Bediüzzaman İstanbul'a geldiğinde iddiacının dediği gibi on altı yaşlarında değil otuz yaşlarındadır. Ayrıca hiç kimse meşrutiyetten evvelki sıkı yönetim döneminde sultanın aleyhinde hem de Darülfünun'da bir konferans veremez. Böyle bir olayı anlatan veya nakleden güvenilir bir kaynağa ulaşamadık. Müddei sadece vefat etmiş bir zattan duyduğunu ifade eder ki, onun da bu konuda kitap veya makale tarzında yayınladığı herhangi bir eserinden bahsedilmiyor. Tımarhane konusunun aslı şudur. Medrese projesini anlatmaya geldiği zaman da ortamın kargaşasından dolayı kendisine otuz altın ihsan-ı şahaneden verildiğini ve her ayda da on altın verileceğini tebliğ edip memleketine göndermeyi düşünen Sultanın Emniyet Müdürü olan Şefik Paşa'ya ben maaş dilencisi değilim, maaşı tacil, marifi tehir edersiniz neden diyerek Toptaşı tımarhanesinin yolunu kendisine aralayan hadiseyi bizzat kendisi anlatmaktadır. Vatanı bölmeye gayretkeş olanların ehli imanı kutuplaştırma çabaları her zaman olmuştur. Bunun için her türlü iftirayı atmayı ve yalanı söylemeyi kendilerine mübah görmektedirler. Bu iftiralardan birisi de güya Bediüzzaman'ın Sultan Abdülhamid'in tahttan indirilmesi fetvasını imzaladığıdır. Böyle bir fetvanın Bediüzzaman'a imza ettirilmesi için onun hangi makamı ve resmi vazifesi var ki imzayı atabilsin? Bunu akıl ve izan sahibi olan herkes reddeder. Zira makam sahibi olmayan birisinin imza etmesinin hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. O zaman birilerinin istemediği sultanı herhangi bir alimin imzasıyla devirme işi kolaylaşırdı ki bu o kadar da kolay değildir. Bu imza işinin aslı şudur. İstanbul'a isyanı bastırmak için gelen hareket ordusu isyanı bastırır ve kısa bir zaman sonra şehre hakim olur.
Yeşilköy'de daha önce Abdülhamid'in tahttan indirilmesine karar veren Meclis-i Milli Azaları yirmi altı Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihinde tekrar toplanır. Meclisten tahttan indirilme meselesinin kanlı olmaması için de fetva alınması gerektiği kabul görür. Bu fetvayı o zamanın Şeyhülislam'ı olan Mehmet Cemalettin Efendi imzalamayı kabul etmediğinden azledilir. Yerine getirilen Mehmet Ziyaettin Efendi ve fetva emini Hacı Nuri Efendi meclise getirilerek fetva belgesi imzalattırılır. Böylece tahttan indirilme hadisesi güya şer'i bir zemine oturtulmuş oldu. Bediüzzaman'ın daha sonraları bütün zalimlere karşı kullanılan ve slogan haline gelen "zalimler için yaşasın cehennem" ifadesini güya Sultan Abdülhamid'e karşı kullandığı iddia edilir. İşin aslı şudur. otuz bir Mart postmodern darbesinden sonra güya isyanda dahli olmuştur diye çok masumları aldıkları gibi Bediüzzaman'ı da mahkemeye aldılar. Burada verdiği o tarihi savunmadan sonra mahkemeden beraat alır. İşte bu darbe komitesine teşekkür etmeyerek ve hatta kafalarına vurur gibi mahkeme salonundan başlamak suretiyle kalabalık bir grupla birlikte şimdiki İstanbul Üniversitesi binasından Sultan Ahmet'e kadar yaşasın zalimler için cehennem, yaşasın zalimler için cehennem diyerek ilerlemiştir. İşte kendisine tebrik ve takdirleri toplatan ve cuntaya karşı gösterilen bu muazzam cesaret örneğini birilerinin Sultan ikinci. Abdülhamid'e karşı bu sözleri sarf etmiştir demesi büyük bir hata, yalan ve zulümdür. Cenab-ı Hak ehadiyet tecellisiyle her insanı D N A'sıyla, parmak izleriyle, yüzüyle, sesiyle ve özellikle kişiliğini yansıtan fikirleri ve üsluplarıyla farklı yaratmıştır. İşte Sultan Abdülhamid ile Bediüzzaman'ın da farklı fikir, düşünce ve üslupta olması da bu ehadiyet tecellisinden ileri gelmektedir. İkisi de ömürleri boyunca devletin bekası, İslam'ın ilası için çalışmış fakat farklı üslup ve fikirlerle bunu yapmaya çalışmışlardır. Evet, Bediüzzaman genç yaşından itibaren milletin kalp hastalığı din zayıflığıdır, baş hastalığı da cehalettir diyerek bunların iman ve marifet ilacıyla tedavi edilmesi gerektiğini anlamış.
ve ona göre çalışmıştır. Bununla birlikte devletin ancak meşrutiyetin ilan edilmesiyle düze çıkacağını da ta o zamandan anlamış dahi bir şahsiyettir. İstanbul'a geldiğinde hürriyetten evvel herhangi bir eylem veya teşebbüse girmemiş, şarkın tedavisi için projesini anlatmış, alimlerle ilmi mübahaselerde bulunmuş ve hürriyetin lüzumunu gerekli yerlerde anlatmıştır. Hürriyetten sonra da Peygamber halifesi, şefkatli ve veli sultan gibi ifadelerle Abdülhamid'i alkışlamış, oluşan ortamın daha mükemmele gitmesi ve birilerinin ülkeyi tehlikeli uçurumlara götürmemesi için gereken tavsiyeleri bir alim olarak sultana yapmıştır. Sultan Abdülhamid'in tahttan indirildikten sonra müsbet bildiğimiz birilerinin bile sultanın aleyhinde ölçüsüz ifadeleri olduğu halde onun aleyhinde bir tek kelimesi gösterilememiştir. Hürriyeti hakkıyla muhafaza edemeyen ve sözlerinde durmayan ittihatçıları da aynı üslupla ikaz etmiştir. Yine aynı tavrı Ankara'da kurulan yeni hükümete karşı göstermiş, yirmi üç yıllık sürgün ve zindan hayatını göze alıp zulmün karşısında eğilmemiştir.